Merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalımıza hoş geldiniz. İlk yarı bir buçuk üst taktik videosuyla yine karşınızdayız. Hangi oran aralığında ilk yarı bir buçuk üst bahsini alabiliriz? Ee, onu sizden göstereceğim. Öncelikle videomuza geçmeden önce bundan önceki son iki attığım taktik mükemmel bir şekilde işledi. Macaristan maçına e, oynayan arkadaşlar, videomuzu bundan önceki videoyu izleyen arkadaşlar bilir. Karşı gol var taktiğini paylaştık. Rahat bir şekilde geldi ve Türkiye-İspanya maçında e, anlattık. Artı altı gol bahsini hangi oran aralığında alacağız onu da e, dünkü videomuzda bahsettik. Alan arkadaşlar e, şimdiden tebrik ederiz. altı sıfır bitti arkadaşlar. altı altı e, oran taktiğimiz e, kazandı. Hangi oran aralığında artı altı gole girebiliriz anlattık e, ve geldi arkadaşlar. E, giren arkadaşlar zaten yorumlarda kendilerini belli etti. Tebrik mesajları e, gelmeye devam ediyor. E, kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz. Şimdi de e, sizlere ilk yarı bir buçuk üst taktiğini anlatacağım. Hangi oran aralığını gördüğümüzde ilk yarı bir buçuk üst alabiliriz. E, hangi oranlara bakacağız onları anlatacağız. İddia e, şans oyunudur. Tabii ki yüzde yüzlü başarı yoktur ama iddianın sırrı da gördüğünüz gibi tebrikler süper geldi taktik. E, gördüğünüz gibi böyle yorumlar gelmeye devam ediyor. E, nerede kalmıştık? E, iddia e, dediğim gibi şans oyunu yüzde yüz e, gelecek diye bir şey yok ama biz e, taktiğimize ve oran analizlerimize güveniyoruz. İddianın sırrı oranlarda gizlidir arkadaşlar. E, bizi eski takip arkadaş, eden arkadaşlar bilir. E, genelde e, kodlara göre bahis alıyorduk ama kodlar kalktığı için e, oranlara daha da yükseldik. E, daha da e, analiz etmeye başladık. O yüzden e, kazandık e, ve kazandırıyoruz da. E, aslında bu daha iyi oldu çünkü oranları iyi tanıdık. Hangi oran aralığında hangi bahis alacağız. Canlı bahiste zaten e, beni V I P grubumuzda ve ücretsiz Telegram kanalımızda takip eden arkadaşlar bilir. Hangi oranlarda e, bir attığım maçlara bakarlarsa zaten genelde birbirine yakın oranlarda maçları atıyorum. Orada da e, oran analizi yaparız ve iyi bir başarı elde ediyoruz. E, bugün güzel kazançlar elde ettik. Ücretsiz kanalımızda ve V I P kanalımızda arkadaşlar. En son e, Kerem Aktürkoğlu kaleyi bulan e, bir şut çeker dedik. Kerem'in gol atmasını düşürdük ama çok pasif oynadı. Son dakikada bir şutu var. E, savunmadan kaleciye sekti. Daha sonuçlanmadı. O isabetli şut mu değil mi? E, şu an belli değil. O yüzden o beklemede arkadaşlar. Ondan önce üç buçuk üstü dedik e, Villarreal maçına. Gördüğünüz gibi ilk yarı bir altmış üç orandan V I P grubumuzda özel bahsimiz kazandı, dakika yirmi ikide verdik. E, gördüğünüz gibi ilk yarı iki buçuk üst iki sıfır altı orandan yine V I P grubumuza özel bahsimiz kazandı. Gördüğünüz gibi e, altı buçuk üst dedik, bir kırk iki orandan bir grubumuza özel bahsimiz kazandı. Bunu da Instagram kanalımızda e, bir arkadaşımıza özel olarak da paylaştık. Yüklü girecek arkadaşa bir kırk iki orandan e, aldı ve kazandı arkadaşlar ilk yarı bitiminde. Türkiye maçına, <clears throat> İtalya maçına iki on dört orandan Türkiye'ye güveniyoruz dedik. Bu maçı da ücretsiz Telegram kanalımızdan paylaştık.
İkinci sette e, bir dedik, çok rahat bir şekilde yirmi beş on üç bitti ve iki on dört orandan geldi arkadaşlar. V I P grubumuza özel e, Mardin Spor e, deplasman bir, ilk yarı bir gol atar dedik, bir yetmiş iki orandan e, gördüğünüz gibi e, çok rahat bir şekilde geldi arkadaşlar. Çünkü Mardin Spor maça çok iyi başladı. Geçen senenin <clears throat> pardon. Geçen senenin kadrosunu korudular. İyi bir kadro kurdular. <coughs> Soma Spor genelde genç takımla oynuyor. Bunu göz önünde bulundurarak Mardin Spor'un da etkili başlamasıyla biz gole girdik ve bir yetmiş iki orandan bahsimiz kazandı arkadaşlar. Ee, yine V I P grubumuza özel gördüğünüz gibi ilk yarı iki buçuk dedik, bir altmış sekiz orandan mükemmel orandan kazandı. Ee, Sevilla, yani bu İspanya Ligi'nin alt takımlarından iki on beş orandan bir gole girdik. Dakika gördüğünüz gibi seksen ikide girdik. Mükemmel orandan bahsimiz geldi arkadaşlar. Bu bahsimizde ücretsiz Telegram kanalımızda yine paylaştık. Ee, gördüğünüz gibi e, iki sıfır altı oran ilk yarı bir gol e, bahsimiz kazandı. E, bunu da ücretsiz Telegram kanalımızda paylaştık arkadaşlar. E, böyle kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz. E, ücretsiz Telegram kanalımızda gördüğünüz gibi şu an üç yüz seksen dört kişiyiz. Buradan da e, aynı maç vermeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi e, mükemmel bir şekilde e, günü geçirdik ve e, iyi bir şeyler elde ettik. E, V I P grubumuza katılmak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirler. Ücretsiz Telegram kanalımız yine gördüğünüz gibi üç yüz seksen dört kişiyiz, buradayız. Buraya da gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz bir şekilde buraya gelip e, günlük bültenin durumuna göre verdiğimiz maçları oynayabilirler. Bizim de analizlerimizi buradan takip edebilirler. V I P grubumuzda neler yaptık orayı onları buradan takip edip e, dilerseniz V I P grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim taktik videomuza. Bu e, son iki günde iki taktik videosu attım. İki de e, mükemmel bir şekilde başarı elde etti. E, şimdi yine e, oynanmamış maç üzerinden İsviçre Slovenya maçından e, taktik videomuzu sizlere anlatacağım. Hangi oranda nerelere bakmalıyız? E, ilk yarı bir buçuk üst bahsi almak için e, nereleri kontrol etmeliyiz? Hangi oranlara bakmalıyız? E, onu anlatacağım. Bu oranları gördüğünüz takdirde ilk yarı bir buçuk üstü oranı isterse dört olsun, e, rahat bir şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada da güzel başarı elde ettik. Ee, uzun zamandır e, ligler bittiğinden beri üzerinde çalışıyoruz. Bu oranları iyi analiz ettik arkadaşlar. Ee, burada e, bahsimizi ona göre alacağız. Ee, burada şundan bahsedeceğim. E, kapanış oranı da e, bu oranlara yakınsa, yani bu oranları biraz geçse de yine alabilirsiniz. Burada da kapanış oranlarına dikkat edeceğiz. Oranlar kapanmadan e, bu oranları e, yakaladığımızda yine bahsimizi ilk yarı bir buçuk üst şeklinde alabilirsiniz. Şimdi İsviçre Slovenya maçına e, hangi oranlara bakacağız, e, onlara geçelim. Şimdi burada e, maçta ilk bakacağımız yer <clears throat> Maç sonucu ikiye bakacağız. Favori olmayan takıma. Yani maç sonucu bir ile bizim alakamız yok. Maç sonucu iki ve dört buçuk üste bakacağız arkadaşlar. Maç sonucu iki ve dört buçuk üstü oranı gördüğünüz gibi burada otuz dört elli oranı var. Ee, bizim burada görmemiz gereken oran otuz dört ve otuz altı oran arası olması lazım. Gördüğünüz gibi burada maç sonucu iki ve dört buçuk üstü oranı otuz dört elli açılmış. Ee, otuz dört elliyi gördüğümüz takdirde bunu kenara yazıyoruz. İkinci bakacağımız yere geliyoruz. Şimdi burada ikinci bakacağımız yerde e, gördüğünüz gibi maç sonucu iki ve karşı gol var arkadaşlar. Yani bu karşı gol var gelmesinin önemi yok. Bizim e, bakacağımız yer sonuç değil. Hiçbir işimiz yok. Sadece oranlara bakacağız. Maç sonucu iki ve karşı gol var. Oranı gördüğünüz gibi burada dokuz seksen beş. Burada bakacağımız yer dokuz seksen ve dokuz doksan beş oran arası olması lazım. Gördüğünüz gibi oran da burada dokuz seksen beş açılmış. Bizim istediğimiz oran, e, yakaladık bu oranda. İki oranı da kenara yazıyoruz ve iki, ilk yarı bir buçuk üst bahsimizi gönül rahatlığıyla alıyoruz arkadaşlar. Maçları iyi takip etmek lazım. E, iyi analiz etmek lazım. Bu oranları yakalamak için e, maçları tek tek kontrol edin. Yakaladığınız takdirde zaten güzel kazançlar elde edeceksiniz. Dediğim gibi e, oranlarımız bu şekilde. E, şimdi kanalımıza abone olup videomuzu beğenelim. E, maç sonunda yine yorumlarda buluşalım. E, videolarımızı karşı gol var taktiğini ve e, artı altı gol var taktiğini E, izlemeyen arkadaşlar bundan önceki iki videoyu izlesinler. O taktikte şu an işliyor. Zaten iyi başarı elde ettik. E, yorumlarda da görürsünüz. E, oynayan arkadaşlar, takip eden arkadaşlar yorumlarda geldi. Tebriklerini iletti. Herkese şimdiden teşekkür ederiz. E, bu maçta geleceğini düşünüyoruz. Şimdiden ilk yarı bir buçuk üst bahsinizi alın. Yerinizi alın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.